Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, takipçilerle video çekiyoruz. Şimdi yazacağım ki video, arkadaşlar ben yazıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapı açık olmadığı için şuradan bir yerden geçmeye çalışacağım. Ih ıh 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 ne? Değişik bir kapıymış ya. Hemen yeni takımımız geldi, onu da alalım. Aa, takipçimiz değil bunlar arkadaşlar. Ben eve gidiyorum. O iki şey yani Mina takipçimiz, dün videosunu çekmiştik zaten. Bir de Kumsal galiba. Oo, çıkamıyorum lan. Ha. Arkadaşlar bugün yine bir video gelecek. Arda ile bir video çekeceğim. O benim o benim en yakın takipçim oluyor. Bir de abim oluyor yani. Arkadaşlar şimdi şey diyeceğim. <clears throat> Bakın bu arada videoya çıktınız yazdım. Vallahi yolda evlere giderken bizimkileri görmemeliyim. Evin yolunda bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar. Takipçilerle oyun videosu. Hmm. Mina Yılmaz olması lazım galiba. Hmm. Bizim arkadaşlar ben sizi e, evde tutmayayım. Ben sizi eğlendireyim diyorum. Parka geldim onun yüzünden. Ve birazcık sallanmak istiyorum. Niye sallanamıyorum? Bebek mi olmam gerekiyor? Arkadaşlar bebek olmam gerekiyor galiba. Hızlandırıyorum. He he. Aha. Orada bizimkiye geldim. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bakın. Şurada bir var. Şu çatıda. Daha demin. Neyse ben şimdi onlara tepelenip giyeyim. Arkadaşlar tepe oldum ve şu anda beni fark etmediler. <coughs> <coughs> Pardon. Hep beraber. Arkadaşlar bak oradalar, göremiyorlar ama beni. Kırmızı kıyafetli olan Mina. Ama beni göremiyorlar mesela. Hiç göremediler hiç yani. Videodan bakarlar ama beni yani <laughs> görememeleri çok komik bence. Ha bak burada ya. Yine video yazıp geliyoruz. Hemen. Yine arkadaşlar bu arada. Yine söyleyeyim. Arkadaşlar hemen video yazdım. Tamam, kahvaltı yapacakmış arkadaşlar. Aa, kurtulamıyorum. Bunu kucağıma alacağım. Arkadaşlar bay bay yazdık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki takipçilerimiz çıkana kadar biz de videosunu çekiyoruz. Şş, abim bilmiyor, Kuzey abim bilmiyor. Kanala abone olup like atın. Siz, siz, söylüyorum bunu. Lan ne dedin? Abi bir şey demedim ya. Neyse arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar.